Dostlar.
Şimdi.
Merhaba sevgili dostlar. Bugün acizane folyo yazı, yani cam yazısı, araç yazısı nasıl yapıştırılır onu göstereceğim. Aslında çok basit. Herkesin yapabileceği bir şey. Ama işte bazı müşterilerimiz soruyor. O yüzden kısa bir video çekip atmak istedim size. Şimdi en önemli olan şey yapıştıracağınız yerin kesinlikle ama kesinlikle ıslak olmaması. Bu en önemli husus. Çünkü ıslaksa yapıştıramazsınız. İkinci olarak ise yapıştıracağınız yer tozlu, kirli olmaması lazım. Bu yapışmamasına sebebiyet verir ve ikinci olarak da yapışsa bile küçük bir toz bile kalsa altında pütürler meydana gelir. O yüzden ıslak, nemli ve tozlu olmayacak. Bir de kışın aşırı soğuk havalarda yapıştırma ihtimali çok düşük oluyor. O yüzden böyle sıcak ortam beklesek daha iyi olur veya yapıştıracağım yerde az bir şey saç kurutma makinesi gibi bir şeyle ısıtırsak çok daha makul olur. Şimdi küçük bir yazımız var. Sadece örnek için kestim bunu. Bakın bu camda, tabelada, alüminyumda, plastiklerde her yerde aynı şekilde uygulanır. Yani mantık aynıdır. Küçük bir yazımız var. Sadece numune olarak kestim bunu. Şimdi bunu biz masaya yapıştıracağız. Şimdi önemli olan cama veya bir yere sabitlemeden önce ister istemez ölçüsünü kontrol etmemiz lazım. Yani mesela bu camın şu alt seviyesine gelecek, yamuk olmasın diye. İlk önce bakın burada B7 yazıyor. Ben bunu kare olarak kestim. Köşelerine küçücük minik çentikler atacaksınız. Yapışkan kısmını. Çünkü hafiften sabitlemek için. Sonra temiz bir alanı temizliyoruz. Sonrasında ölçülendirme yapıyoruz camın aşağısına. Zaten şu an masada cam 4 4. Sabitledik, hemen köşelerini parmağımıza bastırıyoruz. Şu an kısmen tuttu. Şu an bu kısmen hazır. Ve bu transfer dediğimiz olay, yani şeffaf malzemedir. Transfer adı üstünden zaten belli ne olduğunu. Bunu buradan alıp cama yapıştırmamıza sağlayacak.
Ragle yardımıyla tabii ki. Bu ragle yardımıyla yapacaksınız bunu. Eğer ki ragleniz yoksa normal İstanbul kartı, kredi kartı gibi sert cisimler de olur. Bunu eğer ki işi bilmiyorsanız iki kişiyle yaparsanız çok daha iyi olur. Ben acizane bildiğim için şey yapmak istemiyorum. Yardım istemiyorum. Bakın. Bir kişi daha olursa yanınızda şu iki uçtan tutması lazım. Gerek yok, gerek yok. Sen sadece yakın çekim yap. Burayı göster, gel yan tarafa. Ha. Bakın eğer tek yapıyorsanız uçlarını kesin yazıya dokundurmadan, yazıya hiç gelmeden ilk önce dışarı sabitlemeniz lazım ki kayma olmasın. Bakın dıştan başlıyorum. Bakın burayı sabitledim. Aşağı doğru. Mantık aynı. Şurayı çok gerdirmeniz gerekiyor. Gerdirirseniz yazı kendiliğinden gelir yoksa. Hafiften gevşek bırakın. İleri, geri. Buradaki amaç nedir? Bu dışlarda tutsun ki bu taşıyıcı kayma olayı olmasın yazının aşağı yukarı. Bakın ileri geri. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Bitti. Şimdi ne yapıyoruz? Bakın. Hafiften yazı kendiliğinden taşıyıcıya geliyor. Alttaki kağıdı alıyoruz. Yapıştıracağımız bölümü. Ve burayı kesinlikle buraya gergin tutacağız. Yoksa ani reflekslerde şey olur, birbirine yapışır. Ve yine aynı mantık. Gergin tutuyoruz. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Diğer tarafta aynı mantıkla yapıyoruz. Bakın. Buraya bastırarak yavaş yavaş yapın ki yazı geri gelmesin elinize. Hafif kalkan yerler olursa şöyle parmağınıza bastırarak yeniden yapışmasını sağlayın. Yine burayı da gergin tutuyoruz. İleri geri, ileri geri, ileri geri. Ve taşıyıcıyla işimiz kalmadı. Yavaşça. Bunu çok dikkat ediyoruz. Bu şekilde tutarak böyle çekmiyoruz. Böyle çekersek folyonun geri gelme ihtimali var elimize. Bakın yatırarak. Bakın. Hop. Evet, yazımız hazır. Başka bir şeye gerek yok. Şimdi eğer ki bunu cama falan yapıştırırsak, hafif ragleyi kullanamıyorsak, pek beceremediysek hafif havada kalacaktır. Onu da falçata veya bir iğnenin ucuyla yaklaş. Mesela geç burada hava kalmış da. Varsayımla şuraya gidelim. Hafif bastırıyoruz, sonra tırnağımızla ileri geri yapıp o havayı da almış oluyoruz. Bizden bu kadar. İnşallah yardımcı olmuşumuzdur size. Hayırlı günler dileriz. Esen kalın.